Merhaba arkadaşlar. İngilizce beyin takımı denemesini çözeceğiz şimdi. İlk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda arkadaşlar kim Gina hakkında kötü şeyler söylüyor diyor. Sorumuzun kökünü iyi anlamamız gerekiyor. Kim Gina hakkında kötü şeyler söylüyor diyor. Baktığımız zaman Alice bence diyor, bana göre diyor, her zaman ihtiyacım olduğunda yanımdadır diyor. Olumlu bir şeyden bahsediyor. Fred'e bakalım. Ben sırlarımı onunla paylaşırım. O asla diğerlerine söylemez. Yine bu da olumlu bir özellik. Kevin'e bakalım. She is always late everywhere. Her yere o her zaman geç kalır diyor. She should punctual demiş. O dakik olmalı. Burada olumsuz bir özelliğinden bahsediyor arkadaşlar. Çünkü onun dakik olması gerektiğini söylüyor. Nancy'ye bakalım. She is honest and reliable. We get on well together. O dürüst ve güvenilirdir. Biz iyi anlaşırız. Get on well with neydi? Birisiyle iyi anlaşmak demekti. Zaten soru kökünde bize ne demişti arkadaşlar? Kim kötü şeyler söylüyor Gina hakkında bakın. Bad about Gina. Zaten bizim burada olumsuz bir özellik aramamız gerekiyor. Bunu da söyleyen kişi kim? Kevin arkadaşlar. Soru köklerini iyi anlamamız gerekiyor. Devam ediyoruz ikinci soruyla. İkinci sorumuzda ise yine bir boşluk doldurma sorumuz var. Which of following question completes dialogue above demiş. Bakalım. Sally ile John konuşuyorlar. Sally ne söylemiş? I think it is the telephone because communication is very important for people. Bence telefondur çünkü iletişim çok önemli insanlar için demiş. Şimdi burada bir düşünce belirtmiş. Şıklardan ilerleyelim. A şıkkında ne diyor? Do you know who invented the telephone? Telefonu kimin icat ettiğini biliyor musun? Cevaba bakalım. Bence telefondur. Oldu mu olmadı. B şıkkına bakalım. Who is the most important discoverer? Burada diyor ki en önemli kaşif kimdir? Discoverer neydi? Kaşifti. Burada alakasız bir soru oluyor. C şıkkına bakalım. What is the best invention for you? Senin için diyor en iyi buluş nedir diyor. I think it is the telephone. O da demiş bence telefondur. Yani doğru sorumuz C şıkkı olacaktı. D şıkkına bakalım. What do you know about science demiş. Bilim hakkında ne biliyorsun? Yine sorumuzla cevap uyuşmadığı için cevabımız C şıkkı olacaktı arkadaşlar. Sorumuzu geçiyoruz. Üçüncü sorudayız. Yine grafik gibi sorumuz var karşımızda. Which of the following correct according to graphic above demiş. Grafiğe göre correct neydi? Doğru. Doğru olanı bulmamızı istiyor arkadaşlar bizden. Grafikli sorulara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım.
Girls ve boylar var. Kızlar ve erkekler. Şıklardan gidelim. A şıkkında diyor ki kızlar tercih ediyor kış tatilini erkeklerden daha fazla. Kızlar neydi? Sarı renkli olanlar. Kış tatiline bakalım. Erkeklerle aynı oranda değiller mi? Evet, aynı oranda. O zaman A şıkkını eleyeceğiz. B şıkkına bakalım. Half of the boys prefer beach holiday. Erkeklerin yarısı tercih ediyor beach tatilini. Baktığımız zaman erkekler mavi olandı. Dikkat edin arkadaşlar, grafikte yarısına geliyor. Yani cevabımız B şıkkı olacaktı. C şıkkına da bakalım. Erkekler kültür tatilleri tercih ediyor demiş. Ama baktığımız zaman erkekler kültür tatillerini de tercih ediyorlar. Yani hiç tercih etmiyor gibi olması gerekiyordu burada ama edilen bir kısım var gördüğünüz gibi. D şıkkına bakalım. Camping çok popüler bir tatil türüdür diyor. Baktığımız zaman en popüler tatil türü zaten beach holiday. Camping az oranlarda. Cevabımız zaten B şıkkı oluyordu. Buradaki kavramlar bizim için önemli. House, işte ne bileyim, most, the less. Bu kavramlara çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa grafik soruları yapamayız. Devam ediyoruz dördüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuzda ise bir varsayım sorusu. You work as a secretary at company. You put people through the boss if he is the office demiş. According to information above, which of the following you should not say? Burada diyor ki sen bir şirkette sekretersin diyor. Patronun ofiste, sen patronunu bağlıyorsun diyor. Burada soru kökünde ise hangisini diyor takip edenlere söyleyemezsin diyor. Bakalım şimdi A şıkkı ne diyor? Bir dakika bekle. I will put you through. Put you through neydi? Birini hatta bağlamak. E zaten bunu söyleyebilir, değil mi? Sekreter sonuçta. B şıkkına bakalım. Wait moment, please, I will check. Bir dakika bekle lütfen diyor. Kontrol edeceğim. Bunu da söyleyebilirim. Sonuçta ofisimde patron var. Ben onu bağlayabilirim. C şıkkına bakalım. I am sorry, but he is not available at the moment. Üzgünüm fakat şu anda müsait değil. Bunu da söyleyebilirim. Ama D şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar, he won't talk to you. O seninle konuşamayacak. Onu tekrar arama. Yani böyle bir şey söyleyemem, değil mi arkadaşlar? Çünkü hatta bağlamamı istiyordu benden. Konuşamayacak, onun tekrar arama gibi bir ifade kullanamam. Sonuçta sekreterim orada, öyle bir şey de cevapta bulunamam. Geldik beşinci soruya. Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada ilk önce soru kökünü iyi anlamamız gerekiyor. Who does not talk about responsibilities at home? Responsibilities neydi arkadaşlar? Sorumluluk. Soru kökü ne diyor bize? Kim evdeki sorumluluklarından konuşmuyor diyor arkadaşlar. Kim konuşmuyormuş? Eddie'ye bakalım. I have to take out garbage every evening. Her akşam çöpü atarım diyor. Yani çöpü dışarı çıkarırım diyor. Bu bizim evdeki sorumluluğumuz mu arkadaşlar? Evet, evin işlerinden birisi. Yine bakalım. Yemek pişirmek benim babamın görevidir diyor. Yine arkadaşlar bu da bir ev işidir.
Victor'a bakalım. We must come to classes on time. Biz zamanında derslere gelmeliyiz. Bu bizim okul görevlerimizdendir, sorumluluklarımızdandır, değil mi? Bu C şıkkı yani Victor olmayacaktı. Yanlış cevap çünkü bizim okul sorumluluğumuz. Sue'ya bakalım. My brother must load dishwasher after dinner. Benim erkek kardeşim bulaşık makinesini yemekten sonra boşaltmalı. Yine bu da bir ev işi arkadaşlar ama Victor'unki ev işi değil. Geldik altıncı soruya. Lauren ve Andrew konuşuyorlar. Lauren bir şey söylemiş. Andrew ise cevap vermiş. First I have a rest, then I do my homework. İlk önce pardon dinlenmeliyim. Daha sonra ödevlerimi yapmalıyım. Sonra diyor ki which of the following question completes dialogue above? Hangisi diyor boşluğa gelebilir? Şimdi ilk önce dinlenmeliyim. O zaman A şıkkından başlayalım. A şıkkında diyor ki what time do you come back home? Eve saat kaçta dönersin? İlk önce dinlenmeliyim. Oldu mu olmadı. A şıkkı olmuyor. B şıkkına bakalım. How do you go to school? Okula nasıl gidersin? First I have to rest. Bu da olmaz. C şıkkına bakalım. What do you usually after school? Okuldan sonra genellikle ne yaparsın? İlk önce dinlenirim. Daha sonra da ödevlerimi yaparım. C şıkkı zaten oluyor. D şıkkına bakalım her ihtimale karşı. Who do you go to school with? Okula kimle gidersin? First I have a rest tabii ki olmuyor. Burada bir özne vermemiz gerekiyor arkadaşlar. What time'da saat vermemiz gerekiyor. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Geldik yedinci soruya. Yedinci soruda da yine which of the following word cannot you use in any sentence above? Burada boşluklara hangi kelime gelemez diye bize soruyor arkadaşlar. Alice demiş ki you should some water into bowl. Şimdi sen kasenin içine biraz suyu ne yapabilirim arkadaşlar? Pour, dökebilirim değil mi? Yani pour buraya geliyor Alice'in boşluğuna. Robin ne demiş? First wash the apples and orange, then finally cut them with knife. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar ilk önce yıkamalısın elmaları ve portakalları. Daha sonra onları ne yapabiliriz arkadaşlar? Bir şey demiş. Son olarak da demiş onları bıçakla kes. Ne olabilir? Soyabiliriz değil mi yıkadıktan sonra? Peel da soymaktı zaten. Julia'ya geldik. Let's a lemon for the salad. I like eating sour things demiş. Burada ise haydi limonları sıkalım diyor. Ve salataya dökelim diyor. Yine B şıkkı da buraya geldi ama spread, yaymak, sürmek demekti. Mesela çikolata ekmeğin üzerine sürüyorsun ya da tereyağı. Bu kalıbı kullanabiliriz. Spread kelimesini kullanabiliriz. Cevabımız da A şıkkı olacaktı arkadaşlar. Geldik 8. soruya. According to information above, who can join the party? Bilgilere göre de kim partiye katılamayacak diyor. Şimdi bakalım. Dear friends, there will be spring party in our school garden Friday afternoon. There will be food, drinks and music.
The party will start 4 p.m. Let's go there together, David demiş. These are David's friends plan for that day. Bakalım şimdi. Bir ilkbahar partisi varmış okulda, bahçedeymiş. Yiyecek, içecek, müzik olacakmış. Parti saat 4'te başlayacakmış. Bunları söyleyen kim? David. Bakalım David'in arkadaşlarının planları neymiş? Mina saat 1 ile 3 arasında İngilizce kursuna katılacakmış arkadaşlar. Bakalım. Saat kaçtaydı parti? 4'teydi, değil mi? Lucy'ye bakalım. Lucy yani gidebilir yani 4'teyse. Lucy'nin Cuma öğleden sonra hiçbir planı yok. O da gidebiliyor. Ken büyük annesinin ve büyük babasının çiftliğinde Cuma ve Cumartesi günü olacakmış. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Ken partiye gidemeyecek. Çünkü Cuma ve Cumartesi günü büyük babasının çiftliğinde olacağı için partiye katılamayacak. Zaten bize diyor ki bu can't join the party. Partiye kim katılamayacak? Ken katılamayacak. Henry has nothing to do for Friday and like parties. Henry Cuma için bir şey yapmayacak ve o partileri sever. Yani bir şey yapmayacak derken yapacak bir şey olmadığından bahsediyor. Burada cevabımız arkadaşlar Ken olacaktı. Çünkü Ken Friday ve Saturday'de, yani Cuma ve Cumartesi günleri büyük babasının çiftliğinde olacakmış. Günleri lütfen karıştırmayalım arkadaşlar. Özellikle hafta sonu günleri Saturday ve Sunday, bunlara dikkat edelim. Weekend hafta sonu, weekdays ise hafta içi. Bunları unutmayalım. Çünkü sorularda bunlarla bağlantılı geliyor. Geldik 9. soruya. Which of the following number are not about internet habits demiş. Takip eden numaralardan hangisinde internet alışkanlıklarından bahsedilmediğinden konuşuyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. I usually play online games. Bu internet alışkanlığıdır, değil mi? Ben online oyunlar oynarım. İkiye bakalım. Using social network is my favorite activity. Yine burada da arkadaşlar favori aktivitem sosyal ağları kullanmaktır. İnternet alışkanlığı. Üçe bakalım. Kampa gitmek. Hafta sonları eğlencelidir. Bu internet alışkanlığı mıdır? Hayır. Çünkü bu bir aktivite sosyal, yani İnternetle bağlantısı yok. Üçü alacağız bir kere. Üçlü şıklarımıza bakıyoruz zaten. Direkt B şıkkı çıkıyor. Diğerlerini okumadım bile arkadaşlar. Diğer şıklara çünkü 3 yok. Dörtleri zaten dediği gibi I prefer cycling with my friends. Arkadaşlarımla bisiklet sürmeyi tercih ederim. Yine bu da internet alışkanlığı olmadığı için cevabımız Bursa olacak. Geldik 10. soruya. Burada ise arkadaşlar Linda'nın görevleri var. Which of the following picture does not match with one Linda's responsibility at home? Bakın, responsibility kelimesi çok fazla karşımıza çıkıyor. Buna dikkat edelim. Sorumluluk demek. Hangisi diyor, takip eden resimlerden hangisi diyor, Linda'nın evdeki sorumluluklarından değildir diyor arkadaşlar. Hangisi bakalım. Doing laundry, vacuuming the floor and ironing the clothes are my duties at home. Çamaşırları yıkamak var mı arkadaşlar?
Bakalım şimdi. Çamaşırları yıkamak var mı? Var. A şıkkında. Vacuuming the floor, yerleri süpürmek de var. B şıkkında ütü yapmak da var. Ironing the clothes. Ama bulaşıkları yıkamak var mı arkadaşlar? Yok. Dikkat ettiğimiz gibi görsellere iyi bakmamız gerekiyor. Bu da yine bir kelime bilgisi aslında. Buradaki kelimeleri bilirsek gayet iyi şekilde yapabiliriz. Evet, denememiz sona erdi arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.